Haydi gelin çocuklar, 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Hiç bitmesin heyecan, dünyanın her köşesinde kutlu olsun 23 Nisan.
Egemenlik bizimdir, düğün şenlik bizimdir, bu esenlik bizimdir, geldi 23 Nisan. Coşalım, sevinelim, süsleyip giyinelim, coşkuyla övünelim, geldi 23 Nisan. Bayrakları alalım, alanlara dağılalım, hepimiz bir olalım, geldi 23 Nisan.
23 Nisan kutlu olsun.
Doyamadan suyuna havasına, yalın ayak çıktım yola. Kalamadım Avrupa, Amerika, sonunda bak döndüm sana. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Çok gezdim, çok gördüm, bulamadım bak. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Çok gezdim, çok gördüm, bulamadım bak. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, Kalbimin ortasında Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye.
Hadi.
Çok geldim. Yolların sonunda, damarımda, kanımda, Türkiye.
23 Nisan. Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her yan.
23 Nisan. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkartmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük armağan verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim el ele, yükseltelim vatanı.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
23 Nisan bu bayram bize atamızdan armağan. Sevinelim çocuklar, bugün 23 Nisan. Şanlı bayrağımıza donatalım dört yanı. Büyük coşku içinde kutlayalım bayramı. Yaşasın 23 Nisan.
Çocuklara. Hepinizi çok özledim. 23 Nisan kutlu olsun bütün çocuklara. Bugün kutlu olsun. Herkese.
Bugün 23 Nisan. Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenelim, taşalım. Kağıt, fener yapalım. Süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı. 23 Nisan hepimize kutlu olsun arkadaşlar.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
Geldi 23 Nisan. Atamızdan armağan bir asırlık 23 Nisan. Coşkuyla kutlanan geldi 23 Nisan. Umut dolu insan, bahar dolu Nisan. Biz çocukların bayramı geldi 23 Nisan. Cumhuriyeti kurdun, egemenlik ulusun. Çocuklar neşeyle dolsun, geldi 23 Nisan. 23 Nisan kutlu olsun.
Bugün 23 Nisan, nasıl da geçti zaman. Hüzünlüyüz biraz bu bayram. Evdeyiz çünkü sabah akşam. Süsleyin evde camları. Bu bayram çocukların hakkı. Gülün, oynayın, eğlenin bugün. 23 Nisan senin mutlu günün. Umudumuz var yarınlara. Söyle şarkını tüm çocuklara. Al sen de eline bir bayrak. Haydi durma, ayağa kalk.
Yaşasın 23 Nisan. Herkese kutlu olsun. 23 Nisan'a kutlu olsun. Güzel mi?
23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
Dostlarımın adına gidiyor. Dostlarımı vermek tamam. Ben benim fotoğraf.
Doyamadan suyuna, havasına, yalın ayak çıktım yola. Kalamadım Avrupa, Amerika, sonunda bak döndüm sana. Az gittim, uz gittim,
Dere tepe düz gittim, çok gezdim çok gördüm, bulamadım ah. Tüm yolların sonunda, damarımda kanımda, yüreğimde canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Az gittim uz gittim, dere tepe düz gittim, çok gezdim çok gördüm, bulamadım ah. Tüm yolların sonunda, damarımda kanımda, yüreğimde canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda kanımda, yüreğimde canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda kanımda, yüreğimde canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda kanımda, kalbimin ortasında Türkiye.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
Atam emaneti emin ellerde, bayram coşkusu var minik yüreğinde. Haydi çocuklar şimdi. Haydi çocuklar şimdi. Bir asırlık sevinçle as bayram cama, as bayram cama. Bütün çocuklar 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Nurettin'e şiirini okumaya davet ediyoruz.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
23 Nisan kutlu olsun. Veli istiklal, övünür büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Benim Küçükler, övünür büyükler, 23 Nisan kutlu olsun. Büyük bayram, bayram, her şeyin kutlu olsun. Çok büyük bayram, bayram, her şeyin kutlu olsun. Çok büyük bayram, bu bayram, her şeyin kutlu olsun. Çok büyük bayram, bayram, her şeyin kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. 23'ünde, küçüğün üçünde, 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. 23'ünde, küçük büyükler, 23 Nisan kutlu olsun.
3 Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükselsin vatanı.
Asla şüphem yoktur ki Türk'ün unutulmuş büyük medeniyetti ve büyük medeni tarihi bundan sonra Türk milletiyle tarihin Türk
Ne mutlu Türk'üm diyene! Türk'üm diyene!
Atam, emanetim, inan emin ellerde. Bayram coşkusu var minik yüreğimde. Haydi çocuklar şimdi bir asırlık sevinçle as bayrağını cama, as bayrağını cama.
As bayrağını cama, as bayrağını cama. 1920'de açıldı TBMM.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da çıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.
Atam, emanetim, inan emin ellerde. Bayram coşkusu var minik yüreğimde. Haydi çocuklar şimdi bir asırlık sevinçle as bayrağını cama, as bayrağını cama.
As bayrağını cama, as bayrağını cama. 1920'de açıldı.
Bayrağımsın sen benim, sembolüsün Türkiye'nin. Bağımsızlık uğruna canımı feda ederim.
23 Nisan sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz her günü, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.